Merhabalar çok sevgili YouTube, ben Deniz Fikret Koçyiğit. Hue'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hatırlarsanız en son herhalde kırmızı rengi açmıştık. Ben hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Bayağı bir kırmızı renkte eski yerlere gitmeye çalıştık ama ve lakin hiçbir şey de bulamamıştık. Şimdi yardıralım bakalım. Ulan yol üstünde bir şey falan var mı acaba? Biz turuncuyu açtık ama salak gibi. Gerçi böyle bir yerde olmaz herhalde. Bu neymiş la? Garda kontrole de gideceğim. Bir şey kaçırmaktan korkuyorum çünkü. Yardır hı yardır. Ulan nereye gidiyoruz haydi? Ha? Niye mesela böyle bir sekans var? Sırf merakımdan buraya dokununca ne oluyor? Oh shit, güzel. Sevdiğimiz şeyler. Şimdi o zaman sen bir gel. Şu mavinin buraya gelmesi lazım o zaman. Moru bir seç. Sen bir in bakayım. Bu kolay değil mi biraz? Şey için herhalde bu e, öğretmek için yapmışlardır diye düşünüyorum. Fazla basit geldi çünkü bana. Şimdi sen tekrar gel. Sen de şurada dur. Önce anahtar. Ups. Ha tamam. Tamam hocam. Şöyle olacak. Böyle olmaz çünkü. Tamam. Özür. Kırmızı kırmızı. Kırmızı bir yok et. Sen şöyle gel. Maviyi yok et. Kırmızı sen şuraya git. Daha sonra sarı sen şöyle gel. Tamam. Güzelmiş, tamam. He, kolayla patır kütür geçeceksin. Öyle sansın. Ups. Ufak bir istikrar istedik ama düzeldi. Hop, tekrar şurayı, daha sonra tekrar. Ups, kırmızı. La git. Bu da tamamdır hocam.
Aç ustam açıl. Holy shit. Ne oluyor lan? Biri düştü. Diğerinden hemen önce bir tane daha düşüyor. Biri düştü. Diğerinden hemen önce bir tane daha düşüyor. Şimdiki. Karşıya atlayıp gideceğiz. O anlaşıldı. Şundan, şundan hemen sonra. Ups. Lan oğlum yok ettim ama. Kırmızıyı mı yok etti? Geri zekalı oyun. Kesinlikle oynayan geri zekalı olan. Ben değilim. Ops. Kırmızı yok ol. Abi kırmızıya getiriyorum ama. Ha. Ağlayacağım şimdi. Pembe yok o. Kırmızı yok o. Turuncu yok o. Mavi, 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 mavi. Aa, son anda. Öldüm dedim vallahi. Ya ama pembeymiş o, mor değilmiş ki. Ya da bilmiyorum, ben basamadım. Kırmızı git. Turuncu git. Mavi git. Kırmızı git. Mor git. Oh. Şimdi geç. Aç. Aç abi. Aç abi. Ay, direkt atladım ama. Güzel, hallettik burayı da. Şimdi bu burayı açıyor. Şuraya gittiği zaman şu var. Orada o var. Şuraya bir renk getirmemiz lazım o zaman. Gel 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 gel. Aynen. Hatta kocaman bir mavi getireceğiz. Ee, şu yo. Ha ha okey. Bu mavi her türlü gidecek diyorsun. Şöyle getir. Yapamadın. Şöyle şunu yok et. Sonra şunu şöyle yap. Yürü yürü yürü. Ha. Yürü bakayım. Ne olacağını merak ediyorum şu anda. Ama bu olmaz ki. Okey to. Sanırım düşündüğüm şekilde olacak. Ya hiç sanmıyorum. O da çok saçma. Şimdi nasıl olabilir diye düşünüyorum şu anda.
Bir şekilde sarıyı oraya atma imkanımız var mı? Sarıyı oraya nasıl atacaksın? Mavi oraya inmez. Mor her türlü oraya gitmesi gerekiyor. Düşün de düşün, düşün de düşün, düşün de düşün.
A few moments later.
Sanırım buldum. Sen şurayı aç diyeceğim de bu sefer oraya atlayamıyoruz ki anasını satayım ya. Okey, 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 okey. Biraz malladık ama. Anladık hocam. Maviyi kapat. İn aşağı, in aşağı. Moru kapat. Lan moru kapat. Mavi yürü yürü yürü. Şöyle gel. Daha sonra maviyi kapat. Sen gel. Moru kapat. Git. Maviyi aç. Hop sen gel. Yardır aslan. Şurayla. Şu kapıyı aç. Daha sonra moru kapat. Sen gel aslan. Ee, şincik. Maviyi bir kapat. Sen şöyle gel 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 gel. Sonra şunu şöyle yap mesela. Sen şöyle şurayı kapat. Sen yürü. Şurayı şehit. Sonra sen gel. Ee, sonra yürü. Omar sırf kafa karıştırmak için yapılmış olabilir şu anda. Ya da aynen yukarı çıkmak için yapılmıştır. Niye kafa karıştırmak için yapılmış olsun? Buraya düşsem ne olur ki? Bir şey olmadı. Aa, babanın ağzına tüküreyim. E ulan yolum kapan. Ha. Pardon. Gel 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 gel. Daha sonra sen bir yok ol. Hmm. Şimdi hocam senin bir şekil güzel bakmış. Ben sevdim bu bug'ı. Güzel bakmış. Hmm. Şimdi öyle bir şekilde inmek lazım ki. Düşsen be.
Sonra siz bir yok olun. Ya bir git ya. Şöyle gelsen. Sonra moru yok et. Şöyle gel. Hayır düşme. Allah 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 Allah. Güzel. Hmm, okey, aynı hesap. Sen in aşağı. Sen şöyle dur. Bat. Bunu böyle yaptığımız zaman bura kapanacak. Oy anam oy. Pekala, mantıklı, zeki düşünmeye çalışma zamanı. Şimdi şöyle yaptığın zaman okey basıyor. Ha, bir dakika. Kırmızıyı, kırmızıyı yok et. Kırmızı tekrar gelsin. Dur, kırmızı tekrar gelsin. O sırada kırmızı tekrar gitsin. Kolaydı. Kolaydı. Haddinden fazla mı zor bu? Çok güzel. Evet hocam, bölüm biraz kısa olsun. Burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Bana destek olmak için abone olmayı, videomu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımı takip edebilir ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.